Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu şekilde başlangıç yapmayı bile çok özlemişim. Gerçekten uzun bir aranın ardından yine sizlerle birlikteyim. Aslında bu uzun ayrılığımızın sebebini şimdi sizlere mercimek çorbası, yani ezogelin çorbası ya da kafanıza göre çorbası yaparken anlatacağım sebebini. İsterseniz öncelikle ocağımızın altını açalım ve yağımızı tenceremize ekleyelim. Öncelikle tenceremin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ve biraz da sıvı yağ ekliyorum. Evet, tencereme bir yemek kaşığı tereyağımı ve biraz da sıvı yağımı ekledim. Şimdi onlar yavaş yavaş erirken ben de biraz sohbet edeyim sizinle isterseniz. Ee, aslında YouTube'a video yüklemeyeli zannediyorum ki iki buçuk üç ay gibi çok uzun bir süre oldu. Stok videomda vardı. Ee, yani teyzemler Eskişehir'den gezmeye geldiler. Burada gezdik. O zaman e, tam kapanma olmamıştı. Ramazan girmemişti. Tam kapanma yaşadık. Ramazan başladı. Aslında planlarımın arasında Ramazan iftar menüsü hazırlamak vardı. Yani Ramazan'da her gün yeni bir tarifle, yeni bir menüyle sizlere iftar menüsü hazırlamayı düşünüyordum. Ama işte nasip, elden gelen bir sebep değildi bu uzun ayrılığımızın sebebi. Sağlık problemleri yaşadım. Ee, geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, böbreğimde kum olduğunu öğrendim. Çok şiddetli böbrek sancısı yaşadım. Gerçekten hiç kolay değilmiş. Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin. Ee, bu arada yağ eridi. Bir yemek kaşığı un ekliyorum. Sağlık problemi yaşayan herkese Rabbimden şifalar diliyorum. Ee, sağlık problemlerimi hallettim. Allah'a bin şükür şu anda çok iyiyim. Yani böbrekten yana bir sıkıntım yok. İlaçlarımı düzenli olarak kullandım. Domates sosunu ekliyorum. Şöyle unum kavruluyor.
Aslında stok videom vardı. Ee, teyzemler Eskişehir'den gezmeye geldiklerinde burada onları gezdirirken, e, A V M'ye gezmeye giderken, Ereğli'de gezerken onlarla gezdiğimiz zaman bütün, e, günlerimi vlog şeklinde hazırlamıştım. Ama inanın onları editlemeye bile hiç fırsatım olmadı. İsterseniz, e, bu videonun arkasından stok videolarımı da editleyip paylaşabilirim. Ama güncel video istiyoruz diyorsanız da bundan sonra inşallah düzenli bir şekilde video çekmeye devam etmek istiyorum. Burada da biraz bulgur, biraz, e, turuncu mercimek, biraz da pirinç yıkadım. Onları da ekliyorum. Ben bunları kavurmuyorum. Nasıl olsa kaynarken içinde pişiyorlar ya. Bir de Ramazan'ın klasik mercimek çorbası çok meşhurdur. Annelerimiz hep yapar ya, mercimek çorbası yapıyoruz. Kalıyor, sulandırıp ertesi gün tekrar, ertesi gün tekrar biraz bıkkınlık veriyor ama ben seviyorum mercimek çorbası. Her yemeğin yanında güzel oluyor. Bir de soğan ve biber ekleyeceğim. Bunları da kavurmuyorum. Nasıl olsa hepsini blenderdan geçireceğim için şöyle büyük büyük doğradım. Altta da soğanlarım var. Böyle, böyle çiğden ekliyorum. Bir de bu arada bir şey de beni çok mutlu etti. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. E, video çekmediğim süre boyunca birçok arkadaşım, e, beni izleyen insanlar, YouTube videolarımın altındaki yorumlardan olsun, Instagram'dan, D M'den yazanlar olsun. Hani artık neden video çekmiyorsun, videolarını özledik dediler. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. E, inanın ben de YouTube videosu izlemeyi çok seviyorum. Hani televizyonda izleyecek çok fazla bir program, dizi bulamıyorum. E, Müge Anlı var, Kırmızı Oda var, bir de Camdaki Kız var. Instagram'dan, YouTube'dan video çekmediğim zamanlarda beni Instagram'dan takip edenler için onları ara ara paylaşıyorum. E, iftarda yaptığım yemekleri fotoğraf ve kısa video halinde de paylaştım aslında. Ama hani YouTube'da izlemek bir başka, yani sesli konuşarak anlatmak bir başka, insanların seni dinlediğini, seni izlediğini, e, bilmiyorum, videolarımı sevdiğinizi görmek çok başka. Çok teşekkür ederim bunun için. Tamam, bunu böylece karıştırıp kapağını kapatacağım. Gördüğünüz gibi biberlerle soğanlar su üstüne çıktılar ama hiç problem değil. Piştikçe onlar yumuşayacaklar. Bir de blenderdan geçireceğiz ya. O zaman çok güzel pürüzsüz çorba olacak. Tuz ekliyorum birazcık. Karabiber ekliyorum.
Biraz pul biber. Hafif acımsı güzel oluyor. Birazcık da nane ekledim. Bilmiyorum, bunu kafama göre ekledim. İnşallah tadını bozmaz. Ve çorbamın kapağını kapatıyorum. Bu arada size bunları da göstermek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum, kendimi iyi hissetmek için evde biraz değişiklikler yaptım. Çok hoşuma gitti. Yemek yaparken, story çekerken falan çok mutlu oluyorum. Böyle ufak değişiklikler mutfakta gördüğüm zaman. Fiyatı da çok uygundu. Mesela bu üçlü bir şekilde beş T L'ydi. Bu üçlü bir şekilde beş T L'ydi. Öyle uygun bir fiyata aldım ama internetten almadım. Bilmiyorum, internette de vardır mutlaka. Bugün çorbanın yanına bir de şöyle çöp şişlerle acılı Adana kebap yapmayı deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Ee, onu da dışarıda yiyordum ama evde kendim ilk kez deneyeceğim. Tarifini de size veririm yaparken. İnşallah güzel olur. Ee, yapmamı istediğiniz yemek varsa Ramazan menüsü ya da iftar yemeği için onları yorumlar kısmında yazabilirsiniz. İnşallah hep birlikte deneyeceğiz onları da. E, ayrıca beni Instagram'dan takip ediyorsanız çok mutluyum. Takip etmeyenler için de şuraya ya da şuraya bir yere yazacağım. Instagram e, şey hesabımın ismini de. Bu arada çorba taşıyor. Şöyle yapayım biraz. Evet. Adana kebabı yaparken görüşürüz. Şimdi sıra geldi acılı Adana'mızı yapmaya. Burada benim kıymam var. Kıymamın içerisine çektiğim soğanlarımı ekliyorum. Bir orta boy soğan işinizi görecektir. Şöyle soğanımı ekliyorum. Soğanımı ekledim kıymamın içerisine. Şimdi birazcık maydanozumu ekliyorum. Doğradım maydanozumu daha önceden. Ee, şimdi de iftar yemeği hazırlarken komşumuza çok teşekkür ederim. Sımsıcak pide getirmiş. Hem Kadir Gecesi bu gece. Herkesin Kadir Gecesi de mübarek olsun. Böyle komşulukları çok seviyorum. Ee, devam edelim. Şimdi de baharatlarımızı ekliyoruz. Biraz karabiber ekliyorum. Tuz ekliyorum. Tatlı kaşığımın ucu kadar da karbonat ekliyorum. Acılı Adana'mızın olmazsa olmazı tabii ki adı üzerinde acı ekliyorum. Ama damak zevkinize göre acı ekleyin. Ben şöyle ekledim biraz ama. Bu da tatlı toz biberim. Bundan da renk vermesi için şöyle bir buçuk ekliyorum. Burada da sarımsağım var. Sarımsağımı da ekliyorum.
Şimdi bütün malzemelerimi ekledim. Elimi biraz yağlıyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Malum pandemiden dolayı bütün restoranlarda oturup güzelce bir kebap, bir döner, bir Adana bir şey yiyemiyoruz. Oturduğumuz mevkide de eve sipariş vermek biraz sıkıntılı. En iyisi dedim, canımız istemişken Adana'yı da evde deneyelim. Ay çok güzel koktu. Şimdi ben e, kıymamı yoğurdum. Buraya da çay tabağının içine biraz yağ, biraz su karıştırdım. Elimi ıslatayım şöyle. Deneyeceğim ama inşallah becerebilirim. Şöyle biraz kıyma aldım. Şişin tekin değil, ikisini birlikte geçiriyorum. Hem biraz kalın olsun diye, çünkü çöp şiş olduğu için tutmama ihtimali var. Yani videoda izlediğim kadarıyla herhalde böyle. Birazcık daha ekleyeyim mi? Vallahi güzel oldu gerçekten. Bunu e, hepsini aynı şekilde şişe dizeyim. Dizdikten sonra pişirirken yine görüşürüz. Şimdi de geldim lavaşımı hazırlamak için malzemelerimi yavaş yavaş ekliyorum. Bir paket yaş maya ekliyorum. Üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da şeker ekledim. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Yavaş yavaş unu da ekliyorum. Bu arada yağ eklemeyi unutmuşum. Çok az da yağ ekleyeceğim. Çeyrek çay bardağı kadar da yağ ekledim. Karıştırmaya başlayayım. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra birkaç parçaya böleceğim. Kaç lavaş yapacaksanız o kadar parçaya bölebilirsiniz.
Tahmini parçalara ayırıyorum. Şöyle şöyle, bu ne büyüklüğü? Ceviz büyüklüğü herhalde. Aynen. Bu bir ceviz büyüklüğü boyutunda parçalara bölüyorum. Şimdi bu bezelerimin üzerini streç filmle bir de e, güzel bir bezle de kapatayım burada tezgahın üzerinde. Mayalandıktan sonra açmaya devam edeceğim. Şimdi ben çöp şiş e, dizme işini eşime devrettim. E, canım eşim, çünkü yetişmeyecek iftara ye- yaptığımız yemekler. Ben hemen lavaşları açmaya başlayacağım burada. Hemen açıp buradan pişireceğim. Lavaşlarımı pişirdim. Pişirdiklerimi buraya koydum. Bu da son lavaşımdı. Ne kadar güzel kabarıyor, görüyor musunuz? Kesinlikle lavaş tarifini denemenizi tavsiye ederim. Burada bulgur pilavı yaptım. Yani acılı Adana'nın yanında öyle ikram ediliyor. Orada da soğanlı sumak hazırladık. Burada da çorbamız hazır. Şiş kebaplarımı da göstereyim. Hemen onları da pişirdikten sonra iftara hazırız çok şükür. Bakın böyle hazırladık. Toplamda iki, dört, altı, yedi tane acılı Adana'mız oldu. Hepsini pişirdikten sonra iftarda görüşmek üzere. Bugünün iftar menüsünü de bu şekilde hazırladık. Acılı Adanalarımız, bulgur pilavımız, lavaşımız yine el yapımı. Burada da çorbamız var. Herkese afiyet olsun. İnşallah Rabbim tuttuğunuz oruçlarınızı kabul etsin. Hazırladığım bu iftar menüsü gibi daha birçok iftar menüsünü izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip like atmayı unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun. Hayırlı iftarlar.